Merhaba arkadaşlar. Üçüncü videomuzda sizlere yanımda kuzenlerimle birlikte S2 Son Silah'ta zıplama, yani fly, bir nevi fly sayılır. Fly hack'i göstereceğiz. Kuzenlerimin adı Ali ile Veysel. İkizler. İlk olarak sizlere şu programı vereceğim. DjCheatEngine. Cheat Engine'in farklı bir programıdır. 32 bitte sadece işe yarar. Oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Yani şu anda ben giremiyorum. Benim bir bozukluk var. Şimdi bunu Run as Administrator diyoruz. Bunu sadece 32 bit kullananlar yapsın. Şimdi burada bir site açılacaktır. Onu kapatalım. Şimdi biraz bekleyeceksiniz. Şurada bir iki tane error verecek. Ona tamam diyeceksiniz. Herkes de normal. Bak. Biraz hızlı açıldı niyeyse. Şimdi Archivo'dan Select Proso'dan aşağılara inip şu kısımda olması gerekiyor. Mesela Skype üzerine deneyelim. Draw söyleyelim. Diyelim ki Draw Skype. Sağ tıklayıp Input Pit Manuel diyoruz. Bunu draw olarak varsayalım. Buraya float yapıp eksi 4000 aratıyoruz. Eksi 4000.0 aratın. Daha şey olur. Burada çıkacaktır. 3999 nokta bilmem ne. Onlar hariç bütün 4000'leri alıp yani şuraya tıklıyoruz. Cheat table'a gelecektir. Hepsini teker teker eksi 500 yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Eksi 4000 normal zıplama boyutu. Eksi 3000 yaparsanız daha fazla. Eksi 2000 yaparsanız daha fazla. Eksi 500 yaparsanız daha fazla zıplar. Yani uçarsınız bir nevi. Evet arkadaşlar. Bir nevi uçarsınız derken bu fly sayılmaz. Jump hack sayılıyor. Yani fix yememiştir büyük ihtimalle. Bu fix yemez zaten. Evet. İyi günler arkadaşlar.